Merhaba, ben Artex. Bu içerikte sekizinci Call of Duty W W iki ile karşınızdayım. En son tank bölümünü geçmiştik. Oradan kaldığım yerden devam ediyorum. Senaryo diyerek. Evet, şimdi. Ha pardon, tank bölümünü yarıda kesmiştim.
Seems pretty quiet.
Evet.
That probably ain't a good thing.
Yani hiçbir şey.
The skies look clear. Guess our bombers did their run.
Taking in the sights, Private? What the hell you looking at?
Evet.
I got eyes on the hotel. Our troops on the balcony.
Yani.
Not seeing them anywhere else either. Must be holed up inside, reinforcing their defenses.
Evet, olabilir.
They're betting it all on this place.
You should be able to get close without too much resistance.
But once we hit the hotel, we gotta be prepared for the worst.
Yani. <clears throat>
Take the apartment first. Could be swarming with Krauts. We're gonna sweep it to cover our rear, then advance to the hotel.
Tamam, onu da halledeceğiz, bekle.
Fall in.
Aha.
Daniel, trust me. Take point. Go!
Tamam, gideriz önden, sıkıntı değil.
Knock them all down, right?
Evet, şimdi.
Keep clear.
Bazukayı al bakayım, uzak durun aynen.
Push in! Keep moving!
Yürü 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 yürü.
We need to clear the lobby. Zussman, take right. Aiello left with me. Stiles, second floor with Pearson. Will do. On it.
They're dug in by the main staircase! Far side!
Bu ne lan?
M G's on the stairs. Push around to their flanks.
Hatıra.
Damn! They're all over the place.
Evet, ben de görüyorum yani.
Enemies moving.
Lan mermim azaldı. Turner'ın da şeyi donmadı.
Don't bunch up.
Al bakayım şunu.
Push to the back hallway, Daniel.
Dur lan. Daniels, Daniels. Kar doksan, neyse dur, bu yere otomatik. O sürgülü.
We have to reach that back hallway, Daniel.
Kar doksan sekiz.
He's breaking from cover.
Öldü. Bunda mermisi az oldu. Buna mahkum kaldık. Al bakayım. Çabuk. Değiştir.
Daniels gotta push it to the back hallway behind the stairs.
Ya tamam, buraları temizlemeden nasıl ilerleyeceğiz acaba?
Coming in from the south.
Oğlum. Dur lan, sıyırdı. Oğlum yardım etsenize.
We have to reach that back hallway, Daniels.
Öldü. Tamam, ben ne yapıyorum? Bunların mermilerini topla çabuk. Çabuk kullan. Öleceğiz, ölecektik az daha.
Daniels gotta push it to the back hallway behind the stairs.
Lan bir dur dur. Şuraları temizliyoruz. Geber.
First aid kit ready when you are.
Değiştir çabuk. Doldur mermiyi.
Enemies moving. Need help over here!
Kimdi lan o? Bizim asker miydi?
We have to reach that back hallway, Daniels.
Oğlum bırak lan adamı.
It's not too bad.
Everyone on Turner.
Kimsin sen? Lan kalksana, bir silah al kalk. Da şok geçiriyor adam. O da haklı.
Over here. Second platoon is sweeping the upper floors. We need to secure the basement. On me.
Tamam haydi aç.
Everyone stay close.
Tamam. Yürü. Yürü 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 yürü.
Stiles, I found a little hiding spot for you.
Tamam, başlatma şimdi.
Daniels, get the door.
Ha. Açarız. Emredersiniz. Turner. Aç bakayım.
Lights on.
Hmm. Almanca çocuk
Sounds like a kid. Daniels, you still got that chocolate bar?
Yes, sir.
var. Chocolate.
Bet y'all are hungry. Go home. Take it.
Whoa, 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 whoa! It's all right. It's all right.
Sorun yok, sorun yok.
I'm not gonna hurt you. I'm not gonna hurt you.
Sıkıntı yok.
My sister.
Tamam lan, çikolatayı verdik işte.
Help us.
No, no. Kraut reinforcements will be here any minute. We don't have time to be babysitting civilians.
Hı.
There's only two of them. Sir, you better come see this.
As.
Has
Ah, just perfect.
Lan azıcık insaflı olun lan.
Pass that truck that's back. You can drive it here and we can get them all out.
With all due respect, our mission was to secure this hotel.
Sagen Sie, wir haben Verwundete. Die werden es nicht schaffen. Ich flehe an.
I don't speak...
Ich spreche etwas Deutsch. Keine Sorge, alles wird gut.
You speak German? When the hell were you gonna tell us that?
It wasn't.
All right, we're gonna get these people out of here. Daniels, Aiello, you take that truck, rendezvous with us on the west side of the hotel.
Hı. Tamam, emredersiniz.
We'll move.
Mm-hmm. Makes me wonder what else you've been hiding from us, Herr Zussman.
Some slack, Sergeant.
Yeah, not on your life, Private. Not on your life.
Looks like it's you and me, Daniels.
Hadi bakalım. Kamyonu getir. İyi, kaydetti, güzel. <clears throat>
Spoke Kraut.
His family's German Jewish. He just didn't want anyone to know about the German part.
Ona lan.
I guess we all got something we ain't proud of.
Kırmızı bir şey düşüyor.
I believe we gotta worry about a bunch of Krauts.
Bu adam öldü.
They got a kid in there.
Hala mı şokta?
Old folks too.
Can't save everybody.
They're civilians. We send them to the rear. That's what we do.
Bunlar bizden. Bizim asker bunlar. Dur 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 dur. Koş. Yalnız bir şey eksik olmadı mı sen?
All right, we'll cover you.
What the fuck? Bir şey eksik oldu ama hadi hayırlısı. Yürü. Aa da bazuka aldım mermisini sanırım. Mermi değil işte, bazukanın patlayıcısı.
German troops incoming!
Ne yapayım lan bazukayı?
Get it moving!
Ah, yürü git. Allah belanızı versin, dur. Sen öldün. İkincisi nerede? Şu mu? Allah belanızı versin. Öl.
Multiple A P Cs incoming! Take cover!
It's a shitstorm out there!
We can't stay here!
Dur lan, indiriyorum işte, dur.
You gotta hurry!
Heh, indi. Ben de indirdim. Çok güzel. <clears throat>
Multiple A P Cs incoming! Take cover!
Dur dur.
We can't stay here! You gotta hurry!
I need more time!
Daniel, there's still a half track on the left!
Lan bunda mı şey var? İyiymiş.
Aiello, hurry the hell up!
Almost got it!
Lan çabuk. Aracı çalıştırıyor mu? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Çabuk.
Take down that last
İndirdik işte. Lan niye patlamıyor bu? Ha, indi işte. Bu ne? Daha mı farklı? Evet, daha farklı.
Still a half track on the left.
Dur lan. Bir can dolduralım. Ha. Ama bu niye patlamıyor ikide bir? Ha, sonunda.
They stopped coming in. Looks like they're falling back.
İnşallah.
Okay, it's running. Get on.
Bas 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 bas. Dur lan, nerede şu? Tamam.
You got it running.
Thanks for covering me.
I think they might be regrouping on the north side.
Bir şey değil.
Gotta let the squad know.
We gotta get these folks out fast.
That, we dig in.
Too risky. We don't want them caught in the crossfire.
A little late for that.
Just hurry.
Pearson's right, Daniels. We don't have time to worry about these people.
They're civilians. They need our help.
Drive through and park it on the street.
Yes, Sergeant.
Sergeant.
All right, get the civilians out of here.
Biz indik.
Let's go. Let's go. Let's go.
Sir, we gotta move. Reinforcements are on the way.
Oğlum.
Anna!
Oh, hold on. Where are you going?
Meine Schwester, ich muss zurück!
What's she saying?
She thinks her sister went back to the basement.
Well, then that's where she's staying. We gotta get these people out of here. Come on.
Lieutenant, let me go.
Nobody's going.
You've got two minutes.
I'm going with you.
Nope, just Daniels.
It's too dangerous.
I need everyone here to cover the perimeter.
Yes, sir.
You get back here fast.
Will do, sir.
Emredersiniz. Allah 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 Allah. Bu da burada öyle bir yer değil. Onu diyecek bir yer değil burası. F F F F F F. Vur ağzına. Vur. F. Sapla bıçağı. Heh. Şerefsiz. Lan şerefsiz. F F F. İndir bir tane. Uf. Kaç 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 kaç. Kilitle. Heh. Allah, merdivenden yuvarlandım. Şimdi arka arkaya. Yardır. Silahım yok, hiçbir şeyim yok. Kaç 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 kaç.
Oh, fuck. Hello? Gotta find Anna.
Lan ana. Anna. Lan anna.
She's gotta be here somewhere.
Çabuk çabuk. Burada da yok. Şurada olsun artık. Heh. Bir şey, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Hey, kiddo. Come on. Let's get you back to your sis.
Ablan sister, ha aynen sister.
Gel gel gel, sıkıntı yok. İşte burası biraz zor.
It's all right.
Sessiz ol yeter. Nasıl yapıyorduk burayı unuttum. Şurada saklanıyorduk herhalde. Sakın. Koş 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 koş.
Hold on, don't shoot!
Ne ateş etmez değil nasıl aynı.
It's all right.
As dur. Gördü mü lan? Fark etti mi? Kırmızı olmadı ama. Fark etmedi herhalde, iyi. Gidin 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 gidin. Şuradan adam geçecek.
It's gonna be okay.
Dur. Sessiz sessiz. Dur lan, ağlama.
Und hier
Yürü birader, yürü birader. Nereden nereden nereden? Dur dur dur, görmez. S*** dur. Koş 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 koş. Sakın dönme. Dur. Sakın ses çıkarma. Anlamasın ne neyse adam artık. Hı. Yürü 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 yürü. Kaç diyor, koş. Gir lan, çabuk gir. <clears throat> Lan bırak şimdi o oyuncağı oyuncağı. Alırız onu sonra. Sessiz ol. Komutan askerleri azarlıyor.
Hier entlang gelaufen sein muss. Geh hoch und sag Kurt, dass wir Hilfe auf der Südseite des Hotels brauchen.
Lan oyuncağın yüzünden yakalanacağız. Sus lan. Kimse yok birader. Git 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 git. Kimse yok. Yok yok o. Al, bundan önce şey oldu. Heh, git siktir git. Senin oyuncağın yüzünden yakalanıyorduk be bir kız.
You're doing great. We're almost there.
Az daha birader diyordum. Yürü.
Just need you to be brave a little longer.
Bring uns hier raus.
Ee, çatışma çıktığına göre bizimkiler saldırdı.
It'll be all right.
Dur.
Where do they keep coming from?
Hoş.
We gotta keep moving.
Sus lan. Sus. Sus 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 sus. Allah belanızı versin.
I've got you.
Sus lan, bir yanındayız işte. As yürü git.
Gunfire this way. Too risky.
Evet, riskli olur. Şuradan sıvış.
Lass sie uns nicht wehtun.
Tamam, sus sus. Almanca. Anlamıyoruz zaten. As yürü git.
I'm getting us out.
Çıktık çıktık. Kaç kaç kaç. Hoş. Çıktık tamam. Tamam çıktık işte, şimdi ne yapıyoruz? Tamam lan.
Ein bisschen.
We're almost out.
Çıktık işte tamam. Koş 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 koş. Tamam geldim. Koş. Aa bak ablan orada, koş. Ablana koş.
Thank you. Mama hat gesagt, ich soll mich um Pascal kümmern.
Bir şey değil, bir şey değil.
Die kommen nicht zurück.
Bir şey değil.
Okay, they can take it from here. Let's go.
We're escorting them and that's final. Pierce is right, sir. If we go with them, chances are they'll draw fire. Seems like a risky move.
Private Zussman, we are clearing this street and then getting them out, understood?
I understand, sir. I just think they might be safer on their own.
And if we let the Germans reoccupy this hotel, every squad that comes through here will be in danger.
This isn't Kasserine. We have the upper hand.
Yani.
Get them on the truck.
Az yürü git.
Defensive positions!
Ne pozisyonu lan? Heh, M bir Garand verilmiş bana hele şükür.
Enemy vehicle!
Köpek nasıl öldü? Üç tane köpek nasıl öldü lan aynı anda? Oğlum bir durun lan.
Coming in!
Allah Allah.
Keep firing!
Çabuk dur. Patlatın. Heh, patladı gerizekalı. Lan bizim adam yandı. Dur. Allah belanızı versin sizin gibi ateşin. Allah. Öyle artık ha. Temiz temiz aynen.
It's all quiet. Garden's clear.
Açsana ha.
Clear. Everyone okay?
İyi iyi.
Kann jemand einen Laster fahren? Wir in einen Breitenhagen gut.
Ich kann fahren.
Come on!
Gel gel.
Look out!
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Out of the truck!
As yürü git.
She's gone.
Go on! Go!
The hell are you doing?
Following orders. Everyone back to the hotel. Move, move, move! Hey, there's nothing we can do.
Eee Lan Pearson.
We secured Aachen.
Ha.
Opened a western between Turner and Pearson is running wild.
Yana aldık ve Ren Nehri için bir batı koridoru açtık ama Turner ve Pearson arasındaki sürtüşme gitgide büyüyor.
And it's not just our lives hanging in the balance.
Hayatları riske olan sadece bizler değiliz. Evet. Evet. Şimdi bölüm adı Ölüm Fabrikası on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dört. Evet, bir içerimizin daha sonuna geldik. Şimdilik görüşürüz.